Benim gökyüzünde kuşlar kanat çırpmıyorlar artık. Lacivert gecelerim suya düşen kıvılcımlar gibi söndü yıldızlarımız. Siz, ulaşılmayan gene de benim olan uzak dağ başları, pencerelerim sizlere açılıyor hep. Nerede kaldınız? Aydınlık sabahları muştulayan ak horozlar, dönün rüyalarıma, geniş avlular, kuyuların çıkrık sesleri, dağ yolları, şen çıngıraklar, dönün rüyalarıma. Yaz geceleri, ak çarşaflar, sabun kokulu serin uykular, özledi sizi yorgun bedenim. Komşumuzun küçük kızı, nerede o yaz geceleri kiraz bahçelerinden odama dolan türkülerin? Dağlar ardında, uzak bir köyde, küçük bir çocuktum, kışlar uzundu, ambarlarımız dolu, ocak başlarımız sıcak, büyülü. Gece yarıları başlardı hayatı, masalların, efsanelerin, şeytan bilinmez hangi kötülüğe koşardı dışarıda, sabahları yaralı kanatlarını sarardım düşmüş meleklerin.
Vurmayın beni,
Kırlangıç sesleriyle uyandığım sabahlar, dönün rüyalarıma, tozlu yollar, kağnı sesleri, kaval sesleri, kırbaç şaklamaları ve nal sesleri, dönün rüyalarıma. Ben, ben hasta bir çocuğum.
kendi halinde
Sancım büyüktür, değmeyin. Yitirdiğim bir düştür. Bin bir gece uykulara sığmayan, dokunsan uyanır, tutmak istesen kül olur kanatları avuçlarında bir kelebeğin.
kendi
Sancıları, sancıları hep geceleri başlar. Hasta çocuklar uyumaz hiç. Yanar sabaha kadar pencereleri. Ey, ey dünyanın her dilde ninni söyleyen anneleri. Dönün rüyalarıma, dönün rüyalarıma.